Buradan burası bir çıkmaz sokak arkadaşlar. Düz geri geri çıkacağız. Geri geri çıkarken nelere dikkat edeceğiz? Önce bir arabanı biraz daha sağlı düzle Büşra'cığım. Biraz daha sağlı düz konuma getir. Tamam. Ne kadar düz durursan o kadar düz geri çıkarsın hayatım. Şimdi vitesimizi nereye aldık? Geri vitesi. Dörtlümüz yanıyor mu? Yanıyordu, kapatmışız. Tekrar yakalım. Evet. Dörtlümüz şu an <laughs> yanıyor. Sesini duyacağız. Bu aynanı bir kere bir yukarı kaldır hayatım buradan. Demin aşağı kaldırma indirmiştik çünkü. Şimdi yan tarafı görmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Görüyorum ben.
Şu anda görüyorsun, harika. Sol aynanı da iyi görüyorsun. Çünkü senin şu anda bakman gereken yerlerin söyleyeceğim sana.
Hı hı.
Sağ aynan, sol aynan, bir de dikiz aynan. Ama en çok burada riskler nerede var biliyor musun? Sol tarafın genelde kaldırım boyu, değil mi?
Evet.
Sağ tarafta araçlar park halinde.
Araç daha riskli.
Demek ki daha risk <laughs> noktamız bizim sağ taraf, araçlara değmeyeceğiz. Bir yandan da düz gitmeye çalışacağız.
Gideyim mi?
Hadi gidelim. Direksiyonumuz düz ise zaten oynamayacağız. 3 saniye buraya bakıyorsak arkadaşlar birer saniyede sol aynaları gözlemleyerek gideceğiz. Arkamız sağa kayıyor mu? Kaymıyor. Şu an düz gidiyoruz. Biraz kayıyor mu sanki Büşra'cığım?
Sol mu gideyim?
Hafif bir, evet, sol açtık. Tekrar yerine geri koyduk direksiyonu. Aynen, harikasın. Püf noktası ne demiştik? Yavaş gitmek. Geri giderken ne kadar yavaş gidersen Büşra'cığım o kadar doğru gidersin. Direksiyonumuza yeri geldiği zaman evet. Bak çok güzel ilerliyorsun buradan. Daha yavaş gitmeni istiyorum. Biraz hızlı geldi bu bana. Evet. Daha çok nereye bakıyoruz? Sağdaki duran araçlarımıza bakıyoruz. Arada bir önüne bakıyorsun. Düz müyüm ben? Evet, düzüm. Solda bir şey var mı? Gelen giden kedi, köpek, insan.
Hayır.
Yok. Dikizimize de göz attık. Baktık buradan yok. Yine risk noktamıza geri döndük hemen. Sağdan. Evet, çok güzel gidiyorsun. Aynaların büyük olması çok avantaj senin için. Evet, Büşra'nın aracının aynalarını ben çok sevdim. <laughs> Arkadaşlar kocaman. İri bir ayna. Harika gösteriyor.
Bu yol mu? Şu an yola mı çıktık?
Şimdi yola çıkmaya yaklaştık mı bakalım. Devam ediyoruz. Evet, yola çıkacağız zaten. Hedefimiz o. Çok güzel bir şekilde bakın. Sağdaki duran araçlardan kendimizi kurtararak geldik. Dümdüz bir şekilde oynamadan geldik. Şimdi yola çıkmaya yaklaştık mı? Evet, yaklaştık.
Sola mı?
Ne tarafa gideceğiz? Önce doğru onu bir kestirelim. Büşra'cığım biz sağa gideceğiz, sola değil. O zaman arkamızı ne yapmamız lazım? Sola vermemiz lazım. Ama ne zaman vereceksin? Arka tekerin dışarı taşması lazım. Aynı mesela öne dönerken ne diyorum? Ön teker çıkınca dön diyorum ya. Arka da aynı mantık. Bak şimdi düz bir şekilde çıkıyorsun.
Dur burada bir. Şu sağdan gelenler var mı bir de ona bakalım. Dikiz aynada da bak, arkadan gelen var mı? Bir kamyoncumuz var. O bizi bekliyor.
Well, you only need the light when it's burning low.
Şimdi biraz daha çık, sol yap. Evet. Tekerimiz taştı.
Only miss the sun when it starts to snow.
Tamam. Şimdi arkadaki kamyon gittikten sonra arkanı nereye vereceksin?
Only know you love her when you let her go.
Sola. Yaşa. Çünkü arkamızı sola çevireceğiz.
Only know you've been high when you're feeling low.
Evet.
Only hate the road when you're missing home.
Nereye bakıyoruz? Dikiz, sağ, sol ayna ve yavaş gel.
Only know you love her when you let her go.
Daha yavaş gel. Şimdi toplayabilirsin artık ileri vitesi alıp.
And you let her go.
Harikasın. Demek ki arka tekerin biraz dışarıya taşması gerekiyormuş geri çıkarken. Şimdi buradaki sol tarafa da girebiliriz. Büşra'cığım yavaş git. Bir bakalım sokağa. Şöyle.